Allah sen büyüksün ya Rabbi. Kardeş televizyonda da hiçbir şey yok ya.
Tak tak tak.
Allah bismillah. O nasıl kapı sesi la? Kesin Fatma abla ya. Tabağın boşunu istiyor. Geldim ya.
Öncelikle benim bir sorum var. Ben dünyada teksen kapıyı kim çalıyor? Hadi diyelim çaldı. Durum aynen bu.
Seni bekliyoruz. Gençler hayırlı akşamlar.
Dünyada tekim ve benim kapım çalınıyor. Peki dünyada ben tekken dünyada sadece bir tane ev mi var o arada? Yani neden benim evimin kapısı çalınıyor? Neden başka evlerin kapısı çalınmıyor? Boş evlerin kapısını çalsınlar. Niye benim evimin kapısını çalıyorlar? Gerizekalılar mı bunlar? Öh!
Otur otur benim tutuldu.
Aa, kim lan bu? Kim o? Ben. Ha o zaman tamam. Mal sen kimsin? Abi aşağıdaki araba sizin mi? Çekersiniz geçeceğiz de. Yok kardeşim benim değil araba. Eyvallah abi tamam. Sağ olsun. Te Allah'ım ya. Lan.
Şimdi dünyada tekim tamam. Diğer canlılar da mı öldü? Yani hayvanlar falan da mı yok? Her neyse anlat. Ulan kapı çalıyor tek insan bense korkarım. Ne oluyor falan. Ama yine de gider açarım. Bir insansa içeri davet ederim. Türk'üm misafirperveriz. Hayvan yine alır. Beslerim mis. Azrail ise ki başka seçenek kalmadı. Allah rahmet eylesin.
Abi kapıyı geç de. Atıyorum dünyada tek kaldın. Evde yatıyorsun tamam mı? Dışarıdan bir ses geliyor. Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Sıçarsın ya.
<laughs> Başta gördüğüm an aklıma şey geldi. Tasarımlarla, onlarla, bunlarla, mucitlerle olsun ben tekim. <laughs> Yani bunu söylerken tek im kısmına tekmişim ekiyle bitirip tek olmamanın hüznünü o kişiyle paylaşırım diye düşünüyorum.
Bırakın dünyada tek olmayı, evde tek kaldığı zaman kapıyı açmaya korkan insanlar şimdi gelecekler abi. Yok şöyle yaparım, böyle yaparım. Abi kimse kendini kandırmasın. Herkes altına sıçardı.
Soru 1. Benim dünyada tek başıma ne işim var? Soru 2. Eğer ben dünyada tek başımaysam benim yemeğimi kim yapıyor? Çünkü ben yemek yapmayı bilmiyorum. Yemek yapmayı bilmediğim için de aç kalırım. Soru 3. Hani ben dünyada tek başımaydım? Bir rahat vermediniz. Çalmayın kapıyı falan.
Dünyada tekim ve kapı çalıyor. Hayal gücümü zorlarım. Tırsarım herhalde önce bir. Sonra rakı içelim mi diye nazik bir teklifte bulunurum gelen kişiye. Cinsine göre de yürüyebilirim. Hatta koşabilirim de çok güzelse. Zaten dünyada tek olduktan sonra kapıyı da örtmem ki. Kapı niye çalıyor?
Ya bütün büyüyü bozdun ya. Ya kendi kendime Survivor yapıyorum burada ya. Belki hepsi gibi kendime top arkadaş da yapacak. Hemen o, hemen kapıyı Ben bile bazen kendi evimi karıştırıyorum. Adam geldi kapımı çaldı ya. Nasıl ki?
Biliyorsunuz bu söz bir zamanlar dünyanın en kısa ve en korkunç sözü olarak tarihe geçti. Abi harbi korkutucu bir şey. Bir de gece dünyada teksin ve kapı çalıyor. Önce Allah'la bir irtibata geçer. Allah'ım sen beni koru ya Allah bismillah. Kapıyı açar orada altıma sıçarım zaten.
Dünyada tekim, kapı çalıyor. O zaman kapı çalıyordur. Çünkü ben dünyada tekim.
Kapıdan başkası olamaz.
Şoka bak, ona da kim o deriz. Yani tek başına sen varsın ve kim o diyoruz. Çünkü biz Türk'üz. Ya düşünsene, siparişim geldi, sigara falan getir. Mükemmel değil mi? Aslında tek değilmişim. Bir bakkalın çırağı var ama bakkalın sahibi yok. Bedava. Stok bitene kadar sik anasını.
Eğer o kapı çalıyorsa ve ben dünyada tek olduğumu biliyorsam açanı miksinler. Açmam. Çünkü ben o durumu kabullenmişimdir yani. Bir başkasını daha kabullenemem. Hadi açtın kapıyı. O da erkek çıktı. Sonra ne yapacağım? Senin için daha kötü bir durum. Çalar çalar gider. Açma.
Aga kapıyı kim çalar yalnızlığımdan başka? Hatta büyük ihtimalle kapı açıktır. <laughs> Ulan yalnızlığım bile gerizekalı. Bahtsızım aga, ne yapayım? Bahtsızım.
Öyle bir şey başınıza gelirse önce delikten bakın, tamam mı? Bakın önce bir kim gelmiş. Çünkü korkacaksın. Korkunuzu yenmek için bilmeniz lazım. Neyse açarsınız kapıyı. Gelen karşı cinsten bir insansa da yani büyük ihtimalle soyumuzu devam ettirmemiz gerekiyor falan diyecek. İnşallah yakışıklı, karizmatik falandır. Aşık olmasıysa da güzel bence.
Oğlum hani tek kalmıştım? Hep işiniz gücünüz yalan dolan, bu ne ya? Kimsin? Erkek sen açmayacağım kapıyı bak. Ses ver, kız sen açacağım söz. Oğlum bak beni katil etmeyin ha. Ya korkmuyorum, merak ediyorum sadece. Kimsin? Bak kötü biriysen silahım var, beni delirtmeyin ya.